İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşen Turan'dan mühteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdi Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. kalın. Kanalımı izlemede kalın.